Neredeyse üç haftadır mücadele etmemize rağmen Türk Metal yönetimi bu sesimizi duymazdan geliyor. Bizi yıldırmaya çalışıyor. İşten attırmakla tehdit ediyor. Onlara beş Mayıs'a kadar süre verdik. Bu süre yarın doluyor. Ama bu taleplerimizi karşılamak için hiçbir şey görmedik. Bunun için buradan haykırıyoruz. Ey aidatlarımız üzerinden sefa süren siz Türk Metal yöneticileri! Artık deniz bitti. Artık size tahammülümüz yok. Hem aidatlarımızla geçinen hem de haklarımız için mücadele etmekten kaçan sizlerle tüm bağımızı koparıyoruz. Artık kendi kaderimizi kendimiz çizeceğiz. Siz yapamıyorsanız biz yapacağız. Taleplerimiz için birleşerek, birleşerek mücadele edeceğiz. Bir yola girdik artık, bu yoldan dönmeyeceğiz. Ölmek var, dönmek yok. Yarına kadar taleplerimiz kabul edilmezse sabah vardiyasından başlayarak bu alanda toplanacak, istifalarımızı vereceğiz. Böylelikle herkes metal işçisinin ne kadar kararlı olduğunu bir kez daha görecek. Buradan bir kez daha E-Devlet şifresi, şifrelerini getirmeyen arkadaşlarımızın hızla E-Devlet şifrelerini almalarını, birliğimize güvenleri, güvenmelerini, omuz omuza yürümeye çağırıyoruz. beş Mayıs metal işçisinin kurtuluş günü olacak. Biz kazanacağız, bütün işçiler kazanacak. Bu kadar arkadaşlar.